Evet sevgili izleyiciler, şu anda Elvan Akar'la birlikteyiz. Elvan Akar, Mikail çocuğumuzun annesi. Bu çok büyük yeteneklere sahip olan, onu yetiştiren velilerden birisi. Kendisi bakalım çocuğuyla ilgili bizlere ve anne babalara öğüt olarak neler söyleyecek? Çünkü sizin çocuğunuz çok özel bir çocuk.
Teşekkürler ederim baştan. Ee, bunu unutmayalım, her çocuk özel bir çocuktur. Önemli olan anne babalara çocuğun önüne değil arkasında durmanı tavsiye ederim.
İşte ben de bunu söyledim. Yani anne babalara vereceğiniz mesaj çok önemli.
Evet. Evet, anne babalara çocuğunuzu önüne değil arkanızda durun. Önemli olan bu. Çocuğunuzu yönetmeyin. Biraz bırakın rahat kalsınlar. Onların arkasından durdukça onlar doğru yolu bulurlar.
Değil mi?
Evet.
Bizim çocuğumuz mesela Mikail dokuz yaşında, on dokuza yakın sergi, uluslararası e, dünyanın her tarafında tanımayan yok yani.
Evet. Evet.
Ve bir Türk olması dolayısıyla da biz çok mutluyuz Türk olarak.
Evet.
Siz Almanya'da yaşayan Türkler olarak e, bununla da çok farklı bir e, gurur duyuyorsunuzdur.
Çok teşekkür ederiz. Tabii her anne baba çocuğundan gurur duyuyordur. Yani bu Mikail'in resim yapması tabii ki gurur verici bir şey. Başka bir duygu, anlatılmaz, yaşanan bir şey o.
Peki bir şey soracağım. Şimdi Mikail dört yaşında e, resme başladı. Nasıl gelişti? Neler yaptı? Nasıl resimler yapıyor? Evde e, gece kalkıyor, resim mi yapıyor, çiziyor mu, boyuyor mu? Ne yapıyor?
Evet, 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 gerçek, evet ger- gerçekten gece kalkar Mikail, aklına herhangi bir şey gelir, o an çizime başlar.
Onları bir anlatın lütfen.
Bizim odaya gelir tık tık tık. Anne, anne, bak ne yaptım. Ben de rüya sanarım. Yani ilk baştan rüya sanıyordum. Sonra iki üç sefer olunca dedim bu çocuk gece kalkıp resim yapıyor. İlk başlarda Mikail dört yaşındayken kurşun kalem alıp bütün vücudunu boya yapıyordu. Evet, ben diyordum ki bu yüz yüz dövmeci olacak. Hani gerçekten yani, yani e, sanat yani hiç kız destek oldum.
İşte siz ona hiç kızmadınız, hep destek oldunuz.
Hani kendini boyadı, duvarları boyadı, halıları boyadı. Bunlar tekrar alınan bir şeyler. Hani halı, perde, duvarlar tekrar boya yapılır. Onlar önemli değil. Önemli olan çocuğu özgür bırakmak, o anı yaşaması çok önemli.
O zaman son olarak sizden anne babalara söylemek istediğiniz, tüm ebeveynlere söylemek istediğiniz son bir mesaj.
Son bir mesaj, anne baba olanlar lütfen çocuğunuzu önüne değil arkasına durun, özgür bırakın, bırakın halı boyasın, bırakın duvarları kırılsın, dökülsün, onları özgür bırakın.
Kırılsın, dökülsün.
Onlar özgür oldukça mutlu oluyor, onlar mutlu oldukça biz anne baba mutlu oluyoruz ve başarılı oluyorlar.
Başarılı olun. Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.